Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Jamiroquai. Jamiroquai.
Jamiroquai.
Jamiroquai.
Jerimequa.
Jamiroquai.
Jamiroquai.
Cemile Kura.
Jamiroquai.
Jamiroquai. Jamiroquai.
Jamiroquai.
Jamiroquai.
Jamiroquai.
Jamiroquai.
Jamiroquai.
Jamiroquai.
Jamiroquai.
Jamirio.
Bayanlar haksızlık yapıyor musun?
Yok canım, hiç olur mu? Bayanlar güldür mü, çiçektir.
Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu?
Yok yok, uygulanmaz.
Eşinize yılda kaç kere çiçek alıyorsunuz?
İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim.
Nasıl sınavınız?
10 numara. Evet.
Kolaydı yani.
Tabii ya, çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı. Hepsini yaptım. Bu kadar.
Geçmiş olsun.
Teşekkür.
Bugün bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Bir Laz fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine, ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim, bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> He? Yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim, bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? <laughs> Gördünüz mü?
Biz ne bilelim, görmedik ki abi biz sizi. Sen kendi hastalığından mı uğraşıyorsun, bir de 50 kişiye dert mi yanacağım ben? Tamam, elini ayağını öpeyim komiserim ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Yürü abi yürü. Açın kapıyı.
Ve aradan aylar geçti. Polis yine aynı mahallede, aynı apartmanın önündeydi.